Bu böyle nasıl yatmak? Söyler misiniz? Hı?
Sarılıp yatmak işte bu.
Nasıl bu böyle patisini atmak falan öyle?
Sarılıp yatmak işte böyle.
Üstüne. Hı?
Oh. Oh çatlayın siz de. Oh. Siz de çatlayın.
Nasıl bir şey bu? Poşeti şıkırdatayım.
Şıkırdatma, şıkırdatma, gider.
Bakayım ne yapacak.
Gidecek.
Dur. Ne oldu? <laughs> Ne oldu Jack?
Jack hani sarılıyorduk.
Ha, ne oldu Jack sevginiz?
Hani sarılıyorduk oğlum.
Nereye gitti?
Gel. Kaç.
<laughs>